Merhabalar, ben Sami Durukan. Bu videoda filtreleme amacıyla kullanılan kondansatörlerden bahsedeceğim. Bu kondansatörler özellikle analog ve dijital çiplerin besleme hatlarında filtreleme amacıyla kullanılan elemanlardır, elektronik malzemelerdir. Bunlar çok önemli fonksiyonu yerine getirirler. Bunlara aynı zamanda decoupling kapasitörleri de denir. Türkçe'ye dekuplaj kapasitörü olarak da çeviriyorlar. Ancak bence filtreleme kapasitörü demek bu anlamda daha mantıklı. Bu kapasitörlerle ilgili bunlar nasıl filtreleme yapıyorlar? Bu özellikle DC besleme hatlarında bir gürültü bindiğinde, bu DC besleme gerilimlerine gürültü bindiğinde bunu nasıl filtreliyorlar? Bunun matematiksel arka planı nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Böylelikle bu konuda çalışan arkadaşlar için umarım yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane bizim böyle bir çipimiz olsun. Mesela bu bir microcontroller olabilir. MCU dediğimiz microcontroller unit. Bunun genellikle 5 voltla veya 3.3 voltla beslendiğini varsayalım. Burası bunun DC besleme hattı. Donanım tasarlayanlar, PCB tasarlayanlar çok iyi bilir. Burada mutlaka en azından bir tane kapasitör kullanırız. Neden? Çünkü kullandığımız DC besleme hattında bir gürültü olduğunda biz bu gürültünün çip tarafına, yani devremize değil de toprağa akmasını isteriz. Böylelikle devremize zarar vermesin veya devremizin yaptığı işlemi, fonksiyonu yerine getirmesini engellemesin. Fakat bu kapasite bu işlemi nasıl yapıyor? Bu filtrelemeyi nasıl yapıyor? Bunun arka planı, bunun teorisi nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Bu bizim DC besleme hattımız olsun. 5 volt. Biz bunun düz bir çizgi olmasını istiyoruz. Bu 5 voltluk besleme hattında hiçbir gürültü, dalgalanma olmasını istemiyoruz. Ancak bazı durumlarda bu besleme hattımızda böyle dalgalanmalar olabilir.
Bu 5 voltluk DC beslemenin bu şekilde bizim devremizin besleme hattına girmesini istiyorken bu dalgalanmanın ise kapasitör üzerinden toprağa akmasını istiyoruz. Şimdi kapasitör elemanının tanım bağıntısını yazalım. Kapasitörün üzerinden akan değişken akımı IT eşittir C çarpı dV bölü dt olarak tanımlıyoruz. Burası kapasitörün değeri, C dediğimiz kapasitans değeri, IT dediğimiz kapasite elemanından akan değişken akım, VT dediğimiz ise kapasite elemanının üzerindeki değişken gerilim. Bu arada kapasite elemanının reaktans ifadesini bir tanımlamamız gerekiyor. Reaktans deyince tam anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu emin değilim. Yani empedans kavramını bilmek gerekiyor. Empedansın rezistans ve reaktanstan oluştuğunu anlamamız gerekiyor. Ve empedans ifadesini herhangi bir eleman için empedans ifadesini yazalım. Rezistans artı reaktans şeklinde bu C veya L olabilir şeklinde ifade ediyoruz bunu. Bu empedans, bu rezistans bileşeni, bu da reaktans bileşeni. Reaktans bileşeni kapasitif veya endüktif olabilir. Yani bir empedans sadece dirençten bahsediyorsak bu rezistif bir empedanstır. Sadece kapasitans veya endüktanstan bahsediyorsak şayet bu kapasitif reaktans olabilir veya endüktif reaktans olabilir. Eğer bir kombinasyon varsa, direnç artı kapasite varsa yani hem rezistif eleman olur hem kapasitif reaktans olur. Direnç artı endüktans varsa yine aynı şekilde rezistif artı reaktif elemanları olur empedans ifadesinin. Şimdi bizim burada bu analizde amacımız burada kapasitif bir alçak geçiren devre var. Bunun XC reaktansını, kapasitif reaktansını bulmak. Bu XC'yi türettiğimizde bu filtrenin nasıl çalıştığını, frekans, yüksek frekans yani DC olmayan, değişken olan sinyalleri nasıl filtrelediğini bu yapıda daha iyi anlamış olacağız. Dolayısıyla şimdi birazdan bu XC reaktans ifadesini türeteceğiz. Öncelikle DC şartları düşünelim.
Bunu iki kola ayıralım arkadaşlar. Bir, DC şartlarda ne oluyor? Şimdi burada kapasitenin üzerindeki akımın gerilim üzerindeki değişim oranına bağlı olduğunu görüyoruz. Burada gerilimin zamana göre türevinin kapasitans C değeriyle çarpılmasıyla akım değerini elde ediyoruz. Şimdi DC şartlarda, yani bu V sabitse, V gerilimi sabitse sabitin türevi 0 olacağı için DC şartlarda IT eşittir C çarpı 0, o da eşittir 0. Yani kapasite elemanımız DC'yi blokluyor. DC'yi geçirmiyor. DC'yi geçirmez. Burada sorun yok. Yani birinci şartımız sağlandı. Şimdi AC şartlarda ise bu arada arkadaşlar bu formül Gauss teoreminden geliyor. Gauss teoreminden geliyor. Şimdi onun detayına girmeyeceğim tabii. Onun detayına girersek çıkamayız. Biz bu formülü alıp kullanıyoruz elektronik devre tasarlarken. AC şartlarda V geriliminin VT'nin sinüs omega t'ye eşit olduğunu varsayalım. Bu varsayımdan yola çıkarak şu işlemi tekrar yaparsak IT eşittir C çarpı sinüs omega t'nin zamana göre türevi. O da eşittir C çarpı omega. Tabi burada bir de VM genlik değeri var. Onu da tanımlamamız iyi olur. C çarpı omega çarpı VM çarpı sinüsün türevi kosinüs olduğu için kosinüs omega t çıkar. IT. Şimdi AC şartlarda kapasite elemanının akımının gerilimden 90 derece faz farkıyla, gerilime göre 90 derecelik faz farkına sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla IT akımı eşittir yine IT'nin genliği çarpı, eğer biz gerilimi sinüs omega t olarak tanımlamışsak bunu da sinüs omega t artı 90 derece şeklinde, pi bölü 2 şeklinde tanımlayabiliriz. O da eşittir IM çarpı kosinüs omega t olur. Şimdi toparlayacak olursak şurayı siliyorum. Tekrar evet, buradan devam edelim. IT'yi IM çarpı kosinüs omega t olarak yazdık. IM çarpı kosinüs omega t eşittir. Burada ne bulmuştuk? C çarpı omega çarpı VM gerilimin genliği çarpı kosinüs omega t. Şuralarda parantez var. Kosinüs omega t'ler gitti. IM eşittir C çarpı omega çarpı VM şeklinde kaldı. Omega dediğimiz 2 pi f, yani açısal frekanstır. Şimdi amacımız bu kapasite elemanındaki reaktansı bulmak. Buradan VM bölü IM eşittir 1 bölü C omega çıkar. O da eşittir 1 bölü 2 pi f C çıkar. Yani şurayı da tekrar silelim. Yani XC dediğimiz kapasitenin reaktansı 1 bölü 2 pi f C çıktı arkadaşlar. Şimdi amacımız bunu bulmaktı zaten. Buradan iki şart var. F sıfıra giderse XC sonsuza gider. XC'nin sonsuza gitmesi demek burada sonsuz bir empedans oluşması demek. Sonsuz empedans, yani XC'nin sıfıra gitmesi demek DC şartlarda sonsuz empedans oluşması demek. Dolayısıyla buradan herhangi bir akım akmaması demek. Bu DC bloklama. Bunu zaten birinci şartta görmüştük. F çok yüksekse veya F sonsuza giderse, yani AC geriliminden bahsediyoruz. Bu durumda bu empedans sıfıra gider.
Yani empedans çok düşüktür. Tabii gerçekte böyle bir şey yok. Frekans çok yüksek olabilir. Gigahertzlerde, terahertzlerde olabilir ama sonsuz <laughs> olmaz. Yani bizim empedansımız çok düşük olur. Empedans düşük olursa buradan akım akar. Yani bu buradaki değişken işareti sinyali kapasite elemanı geçirmiş olur. Yani burada ne anlıyoruz biz? Bizim 5 voltluk DC gerilimimiz üzerinde herhangi bir ripple dediğimiz dalgalanma, gürültü olarak adlandırdığımız dalgalanma meydana gelmişse bu dalgalanma kapasite üzerinden toprağa akar. Kapasite üzerinden DC bileşenimiz, yani sabit gerilim bileşenimiz bloklanır. Buradan geçmez. O devre üzerine gider. Dolayısıyla biz filtrelemeyi sağlamış oluruz. Örnek yapalım. Bizim 10 MHz'lik, tekrar şurayı da silelim. 10 MHz'de bir gürültü sinyalimiz olsun. Burada da genellikle 0.1 mikrofaradlık bir kapasite kullanılması tavsiye edilir. Bu aralıktaki bu frekanstaki gürültüler için. Hemen hesabımızı kolayca yapabiliriz. Amacımız reaktansı bulmaktı. 1 bölü 2 pi 2 pi FC 1 bölü 2 pi 10 çarpı 10 üzeri 6, C'mizi de 0.1 mikrofarad seçmişiz. 0.1 çarpı yine 10 üzeri eksi 6 oldu bu kez. Şimdi buradan 10 üzeri 6'lar gitti. 0.1 ile 10 da gitti. Eşittir 1 bölü 2 pi. O da yaklaşık 1 bölü 6 0.2 gibi, 0.2 ohm gibi bir şey çıktı. Yani bizim bu DC besleme hattına 0.1 mikrofaradlık bir kapasite bağladığımızda ve burada 10 MHz civarında bir gürültü varsa bu gürültü rahatlıkla çok düşük direnç üzerinden, yani bu aslında bir kısa devre demek, direkt toprağa akar ve devremiz filtrelenmiş olur. Arkadaşlar bu işin teorik arka planı bu. Biz donanım PCB tasarlarken özellikle yeni başlayan arkadaşlar olabilir. Kolaylıkla seçtiğimiz mikro işlemcinin data sheet'inde buraya bir tane 0.1 mikrofarad değerinde kapasite koyun ki filtreleme sağlasın der. Biz de hemen kolayca koyarız. Yeni başlarken genelde böyle yapılır. Ancak bunun teorik arka planı budur. Bunu anladığımız zaman Ve yeni bir devre yapmamız gerektiğinde eğer önümüzde böyle bir datasheet ve böyle bir öneri yoksa bu hesaplamaları yapabiliriz. Ne kadar hangi frekansta gürültü olduğunu eğer ölçmüşsek veya bunu biliyorsak veya analiz etmişsek nasıl bir kapasite, hangi değerde kapasite koymamız gerektiğini bu formüller üzerinden rahatlıkla hesaplayabiliriz. Tabii çok farklı durumlar var. PCB donanım tasarlarken bazen bir tane kapasite yeterli olmuyor. Çok sayıda kapasite kullanmamız gerekebiliyor. 3 tane, 5 tane, bazen 7 tane farklı değerlerde kapasiteler kullanmamız gerekebiliyor. Bunların hepsi frekansla alakalı. Yani o hatta ne kadar hangi frekansta, hangi frekans bandında gürültü olduğuyla ilgili bir şey. Yani işin çok daha farklı detayları var ama en temeli bu. Bundan sonraki videoda belki bu kapasite seçimiyle ilgili daha başka nelere dikkat etmek gerekir, bunlara da değinebiliriz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.